Evet, herkese sıcak ve bunaltıcı bir İstanbul sabahından selamlar. Kalktık, kahvaltımızı filan yaptık. İşimize gidiyoruz. İşimizde gücümüzdeyiz gençler. Vay be. Kısa bir yolculuk olacak. Evimden işime motorla üç dakika mı dört dakika mı ne bir yol oluyor. Gidelim bakalım. Bugün biraz yorucu geçebilir. Hava yüzde elli nem gösteriyor. Hava durumu. Yani İstanbul'da yaşayanlar bilir İstanbul'un sıcaklığını. Ne yanmaz ışık çıktın ya. Vallahi billahi. Şu ışığa yakalanınca üzülüyorum ya. Evet arkadaşlar. Yine vizörüm açık her zamanki gibi. Hava sıcak olunca vizör açıyoruz mecburen. Neyse, buradan gideceğim bugün. Yukarıdan gidiyordum normalde de yolu uzatmayayım diye. Sanki üç dakikalık yolu daha ne kadar uzatabilirsek. Ya sinyalin yok mu kardeşim senin ya? Ya bu tarz insanlar var ya, beni uyuz ediyor yollarda ya. Sinyalsiz mi yaşıyorsunuz siz ya? Sonra da sinirlenince niye sinirlendi oluyor abi ya. Dün bizim birader dışarı çıkmış motorla. Yakıtı da fullemiş. Allah razı olsun. Şöyle ışıklarda öne geçelim diyeceğim de otobüsün yanına da hiç geçmek istemiyorum. Bak bak, İ E T T şoförüne bak. Ben seni bildireyim de bir cezayı. Heh. İşimize yaklaştık. İş çıkışı tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Şimdi arkadaşlar çıktık işten. Ya sabah başıma bir olay geldi. Tam şu köşede arabaların durduğu yerde adres sormak için bir araba durdu. O arada arabanın tamponundan kedi düştü aşağı. Yavru bir kedi. Yakaladım eve götüreyim diye. Tam böyle elimdeydi. Sonra birden fırlama kaçtı. Şimdi şurada biraz durayım da bakayım, tur atacağım. Bulabilirsem alıp eve götüreceğim bizim cimcimenin yanına, böyle arkadaş olsun diye. Bir tane de evde var benim kedim. Bulamadım. Çok üzüldüm ya şu an. Vallahi billahi. O kedi, şöyle bir tur atacağım. Olmadı bir daha burada duracağım. Bir yürüyerek bakacağım ya. Çok da güzel bir şeydi. Küçücük el kadar daha. Büyük ihtimal arabaya kaçtı dışarıda bir şeyden korkup. E arkadaş, gelen arkadaş da adres soran kişi de görmedi büyük ihtimal onu. Buraya kadar geldi, araba durduğu gibi pat diye böyle yere düştü ya. İnşallah bulurum gerçekten. Elimden nasıl kaçtı anlamadım ya. Ona bakacağım bir. Belki şu tarladan aşağı inmiştir. Hadi be. Ne olur çık ya. Canım sıkıldı sabahtan beri kafamın içinde dönüp duruyorsun. Buralara muralara gelmiş midir acaba ya? Kısmetimde yok demek ki, anlayamadım da. Ya hayvan korkudan nereye kaçtı acaba ya? Ah be. Küçücük de bir şeydi. Benim kıza hem arkadaş olurdu hem de yuvası olurdu ya. O yüzden dedim bir iş çıkışı bakarım. Ne olur çık be karşıma. Şurada bir duracağım. Bir pis pis pisi yapayım bakayım. Belki çıkar. Fırlama ya, o kadar da hareketli ki ondan kaçtı zaten. Bir bakacağım ya. Nereye gittin acaba?
Motoru bir kilitleyeyim. Ne olur ne olmaz. Şöyle yapayım. Boşluğunu alayım. Heh. Tamam. Tam fırlama şuraya kaçtı. Tam fırlama seni. O elimden düşerken yakalayayım dedim, üstüne atladım o ara. Bir de patisine bastım. O yüzden moralim bozuldu ya. Pis, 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 pis. Çıkar mısın? Tam şuraya fiyara. Ulan burada bulmak da onu şeyden, okyanustan iğne aramak gibi bir şey ya. Pis, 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 pis. Kızım bir ses ver ya. Kız mı erkek mi onu da bilmiyorum. Pis, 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 pis. Bir bakacağım biraz ses mes verirse. Bir de tam böyle buraya geldi. O ara yukarıda karga bekliyordu. Tam şurada karga kondu, kaparken taş attım da öyle kaçtı ama ya o tek başına yaşayamaz bu dışarıda ya. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kızım bir ses ver. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Ya bir ses ver ne olur ya. Üf, canım sıkıldı ya. Pis, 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 pis. Giremiyorum da burası o kadar derin ki böyle buradan göründüğü gibi değil. Pis, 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 pis. O aşağılara mı gitti acaba ya? Ulan. Kızım hadi ya. Küçük götlü seni ya. Nasıl kaçtı ya? Pis, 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 pis. Acaba nereye gitti ya? Bir daha bir tur atacağım şuraya kadar. Gideyim de. Pis, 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 pis. Kız. Pis, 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 pis. El kadar bir şeydi, şu kadar küçücük bir şeydi ya. İnşallah bir yerde karşıma çıkar ya, bugün ya da yarın. O burada bir yerde o saklanıyor, o buradan gitmez ya. Pis, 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 pis. Bulsaydık iyiydi ya. Şuralara şu telefonumu bir motordan alayım da. O telefonu bir alayım. Şuraya ineceğim bakayım şuraya. Kim aramış? Biraderi çağırmıştım da.
Lan nerelere girdin kim bilir ha? Seni fırlama ya. Pis, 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 pis. Gel işte götüreyim seni. Çıkart bir ses ya. Giremiyorum abi. Aha. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yok abi ya. Fırlama seni. Burada ekmekler var. Belki gelir dedim de. Pis, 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 pis. Burada mısın lan? Yok abi ya. Bak. Canım sıkıldı ya. Lan. Ah be kızım ya. Vallahi billahi ya. Bir ses ver ya kızım. Tur ata ata bir hal olduk ya. Bugün kaç kere geldim buraya? iki üç kere daha geldim. Belki hani kenarlara çıkmıştır diye. Şuraya girdi, şuraya girdi pardon. Şuraya girdi. Oradan nereye gidebilir ki ya? Aşağı mı git? Neyse şu. Ben bir tur daha atacağım. Artık çıkmazsa. Oh, nefes nefese kaldım ya. Yapacak bir şey yok. Yarın ben yine bu taraftan geçince bakacağım. Ben bir tur daha atayım da. Belki rastlarız ya. Ah, kargalar margalar kapmasa bari ya. Ben onu bulacağım ya buralarda. İnanıyorum. Ben bir tur atayım. Ne? Yok. Öyle. Hadi görüşürüz. Ben bir şu arkadan bir tur daha atacağım. Bu buralara falan gelmiş midir acaba ya? Dedim öyle bir video çekeyim bunun için de hani belki rastlarım da bulamadık ya. Allah. Lan şuradan bir karşıma şöyle yolun kenarından çıksa ne güzel olur ya. Ah be kızım, buralara geldin mi hiç ya? Ya buraya, burada var ya, bunu bulmak okyanusta dediğim gibi iğne aramaktan beter ya. Kızım ne güzel yakalamışım seni. Nasıl kaçtın elimden ya? O kadar hareketliydi ki. Ah be. Şuradan bana bir baksan da miyavlasan da ya. Alsam seni ya. Neyse. Arkadaş.
Mecbur gideceğiz. Yani burada böyle pis pis yaparak onu bulamam. Ah kızım, inşallah yarın filan karşıma çıkarsın. Lan ne değişik, arabanın arka tamponu, sol arka lastik tampondan böyle lak diye düştüğü yere araba durduğu gibi ya. Yakaladım ama kaçtı yine. Sıkamadım böyle korkudan, hani bir şey olacak diye de biraz gevşek tutuyordum elimi, böyle bol tutuyordum. O ara kaçtı ya. Aha, kız orada kediyle mi oynuyor lan? Yok abi ya. Nerelere gittin ya? Şu kargaları ulan. Bulamadık ya kediyi. Moralim bozuldu ya. Neyse ya, vardır bir hayır. İnşallah yarın filan çıkar. Ter içinde kaldım oğlum ya.
Niye?
Girdim oraya, bulamadım ya.
Yapacak bir şey yok, gitmiştir.
Ya nereye gidecek? Karga kapıyordu tam, taş attım da kaçtı ya. Hadi sür. Neyse arkadaşlar ya. Eve gidelim. Ter içinde kaldım zaten. Şapır şapır kaskımdan akıyor ter. Rüzgar da etki etmiyor. Gözüme de sinek girdi. Mecbur vizör açık kullanıyorum. O oradan gidiyor. Ben buradan gideceğim. Gözüme bir şey girdi ya. Neyse inşallah yarın çıkarsın. Öyle arkadaşlar dedim bir sizle de paylaşayım bu durumu. Yol boş. Sinyalimizi verelim. Güneşten görmüyorum da vizörü de şu an kapatamıyorum, sıcak. Hadi kapatayım ya vizörü. Vizör kapalı gidelim. Bizden bu kadar.